Sevgili Mukaddes, Arapça kökenli olan isminiz kutsal, mübarek, noksan ve kusurdan arınmış, temiz ve pak anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtıyorsunuz. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. İsminiz müzikal ve sanatsal yetenek, iyi ticari yargı ve başkalarının refahını, refahı için sorumluluk duygusu içeriyor. Çevrenizdekilerin ihtiyaçlarına ve ilgi alanlarına verdiğiniz yanıt sizi sıcak kalpli ve anlayışlı yapıyor. Daha az şanslı durumda olanlara her zaman yardım etmeye hazırsınız. Başkalarının işlerine karışma konusundaki ısrarınız, yalnızca yardım etmeye çalışıyor olsanız bile onların sizi araya giren biri olarak görmelerine neden olabilir. Başkalarına karşı hissettiklerinizden derinden etkilenebilir ve hiçbir şey yapamayacağınız konularda endişe ve rahatsız edici düşüncelerden dolayı acı çekebilirsiniz. Hayatın inceliklerini takdir ediyor ve ilham verici olduğu kadar iş veya profesyonel alanlarda da başarılı olabiliyor olsanız da kendi gelişiminize zarar verecek şekilde başkalarının ihtiyaçları ve çıkarlarıyla ilgilenme eğilimindesiniz. Ev ve aile sizin için önemlidir ve arkadaşlarınızın, ailenizin cana yakın arkadaşlığının tadını çıkarabileceğiniz yerleşik bir ev ortamı oluşturmak istiyorsunuz. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz.
Aşırı derecede kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert, işbirlikçi bir yapınız var. Sizin için frenleri çok sağlam diyebiliriz. Çünkü iki ayağınız birden frendedir. Bu özelliğiniz sizin gibi olmayan etrafınızdaki kişileri bezdirebilir. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.